Dünya gündeminden yeniden merhaba. Bu programımızda Erdoğan-Zelenski zirvesini, İstanbul zirvesini görüşeceğiz. Dün tüm gözler İstanbul'daydı. Bütün kameralar, gazeteler İstanbul'daki zirveyi takip ettiler. Zirve ikili ilişkiler açısından çok önemli tabii ki ama asıl çok yakından takip eden kimdi? Vladimir Putin'di. Yani Kremlin, Rusya takip etti. Ruslar çok yakından takip etti çünkü Türkiye bölgesel ilişkilerde çok önemli bir ülke. Biliyorsunuz dünyada hemen hemen tüm dünya ülkeleri Putin'le ilişkilerini kestiler. Rusya'yla ilişkilerini fiilen kestiler. iki bin yirmi iki Şubat'ından sonra e, Ukrayna Savaşı başladıktan sonra Putin'in ziyaret edebildiği ülke sayısı çok az. E, hatırlayabildiğim kadarıyla bir Rus şey İran'a gitti. E, bir de Belarus'a gitti ki Belarus yani başka bir ülke sayılır mı o bile tartışılır. E, bir Kazakistan ziyareti oldu. Yani yakın çevresindeki müttefikleri e, haricinde e, sadece bir İran ziyaretinden bahsedebilmek mümkün. E, ciddi bir izolasyonu söz konusu ama bu izolasyonun azaltılmasında, hafifletilmesinde Türkiye'nin rolü oluyor. Yani Türkiye hem Ukrayna ile görüşebiliyor hem Rusya ile görüşebiliyor. Bu anlamda çok ciddi bir avantaja sahip. İki ülke arasında bir arabulucu rolü oynamaya çalışıyor. Nitekim tahıl anlaşmasının, Ukrayna tahılının dünyaya ihraç edilmesini kolaylaştıran anlaşmayı biraz da Türkiye'nin yardımlarıyla Ukrayna ve Rusya imzalamış oldular. Tahıl anlaşması da biliyorsunuz on yedi Temmuz olması lazım. Bu ayın on yedisinde anlaşmanın süresi sona eriyor. Yeniden uzatılması gerekiyor. Ruslar anlaşmayı uzatmak istemediklerini, buna bir gere-, yani gerek görmediklerini söylüyorlar. Ukrayna'nın buna çok ihtiyacı var. Bütün dünya bu anlaşmanın uzatılıp uzatılmayacağını bekliyor. Bu önemli çünkü neden? Eğer anlaşma uzamazsa Ukrayna buğdayı, efendim tahılı Afrika'ya ulaşamaz mesela ve Mısır'a ulaşamaz. Sadece Afrika, Mısır değil başka ülkelere de ulaşamaz. Bunun çok olumsuz etkileri olabilir. Hem tahıl fiyatlarının konusunda hem de bazı yerlerde hatta açlığı dahi etkileyebilir, tetikleyebilir. Dünyanın gözü İstanbul'daydı bu nedenle. İstanbul'daki zirvede ise gerçekten beni de şaşırtan bazı cümleler kuruldu, bazı gelişmeler yaşandı. Bunların başında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna'nın NATO üyeliği konusundaki açıklaması geldi. Erdoğan dedi ki Ukrayna NATO üyeliğini hak etti. Ya bu gerçekten beklenmedik bir açıklamaydı. Çünkü Ukrayna'nın NATO'ya üye olması e, enteresan bir konu. İngiltere bunun şampiyonluğu yapıyor, yapıyor gibi görünüyor. Yani Ukrayna'yı NATO'ya tam üye olarak e, alalım diyor. Amerika bu konuda biraz çekingen davranıyor. Şimdi değil, sırası değil, başka formüller bulalım. Yanlış zamanlama diyor.
Şimdi Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği gerçekten çok e, müthiş sonuçlara olabilecek, olabilecek bir karar. Ne, neden böyle söylüyorum? Çünkü NATO'nun bir anlaş, NATO anlaşmasında bir madde var. Bu madde diyor ki NATO üyelerinden bir tanesine eğer bir saldırı olur ise, yani Rusya, Sovyetler Birliği'nden bir saldırı olur ise NATO'nun bütün e, ülkeleri bunu kendilerine yapılmış bir saldırı sayarlar. Ve o ülkeyi savunmak için hepsi o saldırgan devletle savaşırlar. Yani bir nevi hani birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için e, anlayışı söz konusu. E şimdi Ukrayna Rusya ile savaş halinde olan bir ülke. E, Rusya Ukrayna'ya saldırmış, savaşı Rusya başlatmış. Toprakları işgal altında. E şimdi bu Ukrayna NATO'ya üye olursa e, NATO'nun geri kalan bütün üyeleri Rusya ile savaş halinde olmuş olmayacak mı? Ha şimdi şunu diyebilirsiniz ya zaten fiilen böyle bir savaş var gibi. Yani çünkü neden İngilizler, Almanlar, Fransızlar ne bileyim Ukrayna'yı silahlandırıyorlar. E, para yolluyorlar, silah yolluyorlar, uçak yolluyorlar, kurşun yolluyorlar. E, bunlar da gidip Rusya'ya karşı kullanılıyor. Ama yani bu herkesin bildiği ama dillendirmediği bir durum. Yani İngiltere ile Rusya arasında bir savaş söz konusu değil. Amerika ile Rusya arasında bir sıcak savaş söz konusu değil. Amerikan askerleriyle Rus askerleri savaşıyor değil. Ee, yani bu statüyü savaş pozisyonuna çevirirseniz Rusya ile Amerika savaşır noktaya gelir ise bu bambaşka bir şey olur. O zaman Alaska'dan komşu olan Rusya orada da çatışır. Başka yerlerde de çatışmalar meydana gelir. Özetle Ukrayna'nın tam üye olması NATO'ya bütün NATO üyelerini Rusya ile savaş durumuna getirmez mi? Eğer bunu böyle uygulamazsanız o zaman yani NATO sözleşmesinin garanti kısmı ne olacak? Garanti maddesi anlamsızlaşır. Bundan sonra hiçbir NATO ülkesi saldırıya uğradığı zaman diğer üyelerden kendisini desteklemesini bekleyemez. O nedenle hani gerçekten Vilnius'ta zirvede ülkelerin tavırları anlaşılacak. Hiç kimse Ukrayna'nın tam üyeliğine karşıymış gibi görünmek istemiyor. Ukrayna'yı kırmak istemiyor veya işte bir ittifak havasını bozmak istemiyor. E, ara formüller geliştirmeye çalışıyorlar. E, şey Joe Biden İsrail benzeri, İsrail'deki e, İsrail-NATO ilişkilerindekine benzer bir formül uygulamaktan yana. Aslında o da İsrail-Amerika e, işbirliği. Yani İsrail ne isterse Amerika veriyor. Amerika veriyor. E, aynısını Ukrayna'ya karşı da uygulayalım diye böyle gelişmiş bir model kurmak istiyorlar. Yani şu anda biliyorsunuz Amerikan Kongresi bir paket onaylıyor. Biden bir şeyler gönderiyor. E, elli milyon dolar bir gönderiyorlar. üç milyar dolar bir gönderiyorlar. Yani silahların parasal değerini söylüyorum. Ama böyle bir yasal zemini yok. Amerika'nın Ukrayna'ya desteğinin yasal bir zemini yok. Veya İngiltere'nin Ukrayna'ya yasal bir zemini yok.
Bu bir yasal zemine kavuşturulabilir. Bir formül geliştirilebilir. NATO'nun şu ana kadar çok da uyguladığı bir yöntem değil. Yani sanki fiilen üyeymiş gibi ama resmi olarak üye yapılmadan bu sağlanabilir. Şimdi buraya nereden geldik? Şuradan geldik. İstanbul Zirvesi'nde Zelenski'ye Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki Ukrayna NATO üyeliğini hak etti. Ya bu Türkiye'den beklenecek bir şey değildi. Çünkü İsveç'in tam üyeliğini bloke eden bir Türkiye söz konusuydu ve Türkiye'nin Ukrayna'nın tam üyeliği konusunda da ciddi bir e, direnç göstereceği, karşı çıkacağı sanılıyor idi. Oysa ki Türkiye'nin Ukrayna'nın tam üyeliğine en azından hani İsveç'e karşı çıkma gerekçelerinden dolayı karşı çıkması söz konusu değil. İlişkiler çok da kötü değil Ukrayna ile Türkiye arasında. Ama dediğim gibi hani Ukrayna tam üye olursa Türkiye'de Rusya ile savaş konumuna düşer mi? Böyle bir sıkıntı var. Ama ne derler? Elle gelen düğün bayram. Eğer bütün Avrupa Rusya ile savaşa girecekse, böyle bir riski göze alıyorsa o zaman durup gözlemek lazım, beklemek lazım. O zaman karar verilir. Benim anladığım kadarıyla Ankara'nın üzerinde çok ciddi bir İsveç baskısı var. Yani İsveç baskısı derken İsveç'in tam üye olması konusunda Amerika, Avrupalı müttefikler Türkiye'ye baskı yapıyorlar. Yani buradaki vetonu kaldır, ondan sonra yoksa işte bunun bazı bedelleri olur gibi imalarda bulunulduğunu, belki açıkça da söylendiğini e, tahmin ediyorum. Türkiye bu baskıları ortadan kaldırmak için belki dikkatleri dağıtmak istedi. Ukrayna'nın e, NATO'ya e, tam üye olmak için e, her şeyi yaptığını, hak ettiğini söyleyerek üzerindeki yükü Amerika ve Batı Avrupalı müttefiklerine atmış oldu. Yani bu taktik olarak iyi olabilir. Ama diğer taraftan tabii ki Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin iyi olduğunu biliyoruz. NATO'nun diğer üyelerinden farklı olarak Türkiye Rusya ile görüşebiliyor. Vladimir Putin belki de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en çok telefonla ve yüz yüze görüştüğü kişi. Böylesine yakın bir ilişki söz konusu ve savaşta Türkiye bir arabulucu, bir tarafsız ülke konumunda göründü. Bu açıklamalar Rusya-Türkiye ilişkilerini nasıl etkileyecek? Büyük ihtimalle iyi etkilemeyecek. Çünkü Rusya neden Ukrayna'ya saldırdı? Neden Ukrayna'yı işgal etti? Resmi açıklaması şu: NATO'ya Ukrayna üye olmasın diye ben buraya burayı işgal ettim. Ukrayna Savaşı'nın resmi nedeni Putin'in sözlerinde de çok net bir şekilde görülüyor. Ukrayna NATO'ya girmesin diye Rusya Ukrayna'ya saldırdı. E şimdi siz derseniz ki Ukrayna NATO'ya girmeyi hak etti, bu durumda Rusya'nın tepkisini beklemek mümkündür. Türkiye-Rusya ilişkilerine bu sözlerin bir etkisi olacak mı? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. İstanbul Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan Zelenski'ye teşekkür etti. Neden teşekkür etti? Çünkü Kırım'daki Türkler, Kırım Türkleri ve Müslümanları konusunda Zelenski Türkiye'ye çok yardımcı oluyor. Kırım'daki Müslüman ve Türk azınlığın özerk statüsünü koruması konusunda ciddi adımlar attı Ukrayna. Gerçi Kırım dediğiniz yer şu anda Rus işgali altında ama Türkiye bu işgali tanımıyor. Yani Türkiye ile Rusya'nın ilişkileri iyi olmasına rağmen, tırnak içinde söylüyorum iyi olmasına rağmen Türkiye Rusya'nın Ukrayna'daki hiçbir işgalini tanımıyor. Ne Kırım işgalini tanıyor ne de Doğu Ukrayna'daki bölgelerin Rusya'ya ilhakı kararlarını tanıyor. Hiçbirini tanımıyor. Açıkça bunu söylüyor. Ama diğer taraftan da diyor ki yani Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş benim savaşım değil. Hani bu savaşın bitmesini isterim. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün koruyarak bitmesini isterim. Ama Rusların da hani bu işten onurlu bir barışla, anlaşmayla çıkmasını isterim. Bu konudaki sözlerinde Kremlin'de, Moskova'da yankılanma ihtimali vardır. Ama bu konuda zaten Türkiye'nin tavrı belliydi. Hani o konuda Rusların çok sert bir tepki göstereceklerini Kırım konusunda düşünmüyorum. Son olarak e, dünyayı şaşırtan, Rusya'yı şaşırtan bir gelişme oldu. O da şu, e, biliyorsunuz daha önce Türkiye Ukrayna ile Rusya arasında esir mübadelesi, yani esir takası anlaşmasına arabuluculuk yapmıştı. Türkiye sayesinde bu mümkün olmuştu ve Ukrayna elindeki Rus esirleri Türkiye üzerinden Rusya'ya verdi. Rusya da elindeki e, Ukraynalı esirleri Ukrayna'ya verdi. Özellikle Ukrayna'nın Azov taburu denilen oldukça etkili, savaşkan bir grup. Bunlardan bu esir almış olduğu kişileri Rusya Türkiye'ye teslim etti. Ve anlaşmanın şartlarından bir tanesi de şuydu. Bu esirler Türkiye'de kalacak. Ne zamana kadar? Savaş bitinceye kadar. Bunlar Ukrayna'ya dönmeyecek. Bunun mantığı anlaşılabilir. Çünkü esir almışsınız bir takım savaşçı askerleri. Bunları düşmanınıza vermezsiniz. Verirseniz onlar yeniden savaşa katılır ve Rusya'ya karşı savaşırlar. O nedenle bunların savaş bitinceye kadar Türkiye'de kalmasını Rusya şart koşmuştu veya basına yansıyan en azından böyle bir anlaşma maddesi söz konusu. Şimdi Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştükten sonra bu mübadele edilmiş olan, takas edilmiş olan Azov komutanlarından beşini yanında Ukrayna'ya götürdü. Uçağını aldı, Ukrayna'ya götürdü ve dedi ki kahramanlar evine dönüyor. Yani bir sanki Rusları kızdırmak istercesine de böyle bir sosyal medyada bunları servis etti. İşte ne bileyim Azov komutanlarıyla Zelenski sarılıyor, kucaklaşıyor, birlikte oturmuşlar, karşılıklı gülüşüyorlar. E bu çok rahatsız etti Rusya'yı. Moskova beş Azov komutanının Zelenski ile birlikte Ukrayna'ya dönmesini anlaşmanın ihlali saydı. Hükümet sözcüsü Dimitri Peskov'un bir açıklaması oldu. Dedi ki kimse bu konuda bizi bilgilendirmedi, Rusya'yı bilgilendirmedi. Bu yapılan iş anlaşmanın ihlalidir. Türkiye ve Ukrayna anlaşmayı ihlal etmiştir şeklinde bir açıklama yaptı. Bunun da Türkiye-Ukrayna, özür dilerim, Türkiye-Rusya ilişkilerinde olumsuz etkilerinin olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Moskova bu konuda Türkiye ile önce belki gizli görüşmeler yapacak, telefon diplomasisi vesaire yapacak. Ama Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler üzerinde gerilimi arttıracağı açık. O zaman aklına insan şu geliyor. Yani Zelenski Türkiye'ye bir oyun mu oynadı? Yani Türkiye'den habersiz olarak bu beş komutanı aldı götürdü. Ee, bir de bunu üstelik böyle süsleyerek, püsleyerek, köpürterek dünyaya servis mi etti? Türkiye ile Rusya'nın arasını açmaya mı çalışıyor? Bunu bilemiyorum. Yani Türkiye bu konudan ne kadar haberdardı, ne kadar değildi. Anlaşmada gerçekten böyle bir madde var mıydı? Yani bu kişilerin Türkiye'de kalması konusunda yazılı bir taahhüt var mıydı? Bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama Türkiye-Rusya ilişkilerini olumlu etkilemedi muhakkak. Zirve esnasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması daha oldu. O da şuydu. Putin'in, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ağustos ayı içerisinde Türkiye'ye geleceğini ve esir mübadelesi konusunda, yani yeni anlaşmalar, yeni mübadeleler, yeni takaslar konusunda Rusya ile de görüşeceğini, bugün Zelenski ile görüştüğünü, Ukrayna'nın görüşünü aldığını söyledi. Bütün dünya Putin'in Türkiye'yi ziyaret edeceğini bu cümlelerle öğrenmiş oldu. Putin'in İstanbul'u veya Ankara'yı ziyareti gerçekten çok önemli bir gelişme. Çünkü biraz önce söylediğim gibi Rusya Devlet Başkanı İran, Kazakistan, Belarus, Beyaz Rusya dışında çok da bir yere kıpırdayamıyor. Çok da bir yere kıpırdayamıyor. İzole olmuş vaziyette. Eğer Putin Türkiye'yi ziyaret ederse bu gerçekten önemli bir gelişme olacak. Ancak ben bu yayını hazırlarken işte bir iki saattir şöyle bir dedikodu veyahut da haber neyse artık dolaşıyor. Deniyor ki Kremlin Putin'in Türkiye ziyaretini iptal etti. Türkiye ziyaretini iptal etti. İptal edip etmediğini, ettiyse bunun gerekçelerini bugün yarın göreceğiz, öğreneceğiz. O zaman bunun üzerine de konuşma şansımız olacak. Ancak şu kadarını söyleyelim. Türkiye ile Rusya'nın ilişkileri gerçekten olabilecek en iyi seviyede. Yani şu an için en iyi seviyede. En azından bu Zelenski-Erdoğan zirvesine kadarki dönemi söylüyorum. Bir NATO üyesi olarak Türkiye'nin bu kadar Rusya ile yakınlaşmış olması alışıldık bir durum değil, beklenildik bir durum değil.
Türkiye Avrupa'nın, Batı'nın uyguladığı müeyyidelerin büyük bir kısmını uygulamıyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi Rusya ile ilişkilerini devam ettiriyor. Sadece ve sadece Batı dünyasında ambargo yememek için Türk firmalarının dikkat ettiğini, işte Türk bankalarının bu konulara dikkat ettiğini görüyoruz. Çok özel bir konumda Türkiye, Avrupa ile Rusya, NATO ile Rusya arasında. Hem NATO üyesi olacaksınız, hem Batı dünyasının bir parçası olacaksınız, hem de Rusya ile bu kadar yakın olacaksınız. Doğal olarak bunu sürdürmek zorlaşıyor. Her geçen gün zorlaşıyor. Makasın işte iki ucundaki açıklık genişliyor ve Türkiye'de bunu devam ettirmekte büyük ihtimalle zorlanıyor. Önümüzdeki günlerde sürpriz gelişmeler olabilir. Eğer NATO Rusya'ya karşı yeni adımlar atar ise, mesela Ukrayna'ya çok ciddi gelişmiş silahlar verilirse Rus ordusu Ukrayna'da perişan bir vaziyette kalır ve bunu bir çeşit misillemelerle, karşı misillemelerle karşılar ise, mesela taktik nükleer silahlar gibi veya savaşı başka coğrafyalara yaymak gibi buna benzer adımlar atar ise Türkiye'nin durumu gerçekten çok daha zor bir hal, hal alabilir. Öte yandan Rusya ile Batı arasında, hatta Rusya ile Ukrayna arasında bir iletişim sorunu olduğu açık, bir e, barış e, ne diyelim görüşmeleri e, yapan kimse yok. Adeta herkes savaş devam etsin diye uğraşıyor. Bu konuda Çin'in bir girişimi olur gibi oldu ama yani o da lütfen öyle doğru düzgün ucundan tutmadı. Türkiye dışında iki tarafla görüşebilen, bu kadar rahat görüşebilen başka ülke de yok. Eğer Türkiye de bu konumdan çıkarsa iki taraf gerçekten çok sert bir çarpışmayla karşı karşıya kalabilir. Önümüzdeki günler gerçekten çok merakla beklediğimiz gelişmelere gebe. Ümit ederiz ki bu gelişmeler savaştan değil barıştan yana olur. İzlediğiniz için teşekkürler.